La ilahe illallah kelimesi Allah katında çok değerli bir kelimedir. Bu kelimenin Allah katındaki değeri çok büyüktür. Kim tam bir ihlas ve sadakat içinde onu söylerse Allah o söyleyeni cennetine koyar. Bunu biliyoruz, başka hadisler de var bu konuda ama başka bir şey daha söyleyecek sallallahu aleyhi ve sellem sözünün devamında. Kim de onu inanmayarak söylerse kanı ve malı korunur ama yarın Allah'a kavuştuğunda hesabı görülür. İnanarak kalben halisane bir biçimde söyleyen mümindir. İnanmıyor, içinde problem var, kalbinde halen farklı sıkıntılar var ama dilden iman ettiğini söylüyor. O insan bizim nazarımızda, yani başka müminler nazarında kanı ve canı korunmaz, korunma zorunda olan birisidir. Dolayısıyla halisane iman eden hem dünya hem ahiret emniyetini kazanır. Ama halisane iman etmeyip imanı sadece dilde kalan insan ise sadece dünya emniyeti kazanır. Burada sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok önemli bir şey söyledi. Bugün İslam adına hareket ettiğini iddia eden insanlara temel anlamda nelere dikkat edilmesi gerektiği noktasında aslında önemli bir ölçü ortaya koymuş oldu. İnşallah anlayanlardan olur.